Adım Şebnem. Çok, çok boş işler yapıyorum artık. Şimdi <laughs> ilk adımı atacağız. Umarım güzel haberlerle gelir. Umarım olumlu sonuçlanır. Bekliyoruz. <laughs> i̇zledim. Ya yani şu şeye kadar izledim. Kendi kısmıma kadar izledim ya. Ama evet. çok güzel video olmuş. Oğlum Aldım. gerçekten <laughs> ya. Çok sevindim. Allah. Aldın Oldu. yani. Aldım aldım. Verdiler. En iyisi abone onlar bana abone olsun. Yok hiçbiri ben abonelikleri yok bende. Ben olurum ama. Nasıl ben üstü çıktı? Ben aldım onu. <laughs> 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 güzel bir zorlu ama güzel bir süreç geçecek inşallah. Evet bugün büyük gün. Bugün en sonunda o beklediğimiz kredi onaylandı. Paramızı alacağız. <laughs> Şöyle bir durum var biliyorsunuz. 1 milyon aboneye doğru gidiyorum. Şu an kaç bin abone var Şevdem Hatta? 997 bin. Normalde insanlar 1 milyon abone özel böyle şey yapar ya. 1 milyon abone özel videosu falan filan. Biz abi 1 milyon abone özel oyunu yapacağız. Parayı da bunun için aldık. İlk aşama para bulmaktı. Çünkü büyük bir oyun yapmak istiyoruz. İkinci aşamada bu parayı kullanabileceğimiz bir ekip bulmak. Kim geliştirecek, kim yapacak. Yani oyunu kim ne yapacak onu bir toparlamamız lazım. Ama para kısmı önemliydi onu hallettik. Kaç abone var? 762 bin Adam bak, öngörüye 240. bak 762 binden 1 milyon videosu çekmeye başlamış. Yani bir senede aşağı yukarı zaman var. Tam 1 milyon abone olduğumda oyun piyasaya çıkacak diye umut ediyorum yani. Zaten bu belgeselimsi şeydi bu oyunu yapma maceratı. Abi sen 1 milyon özel şey video yaptım yok? Oğlum abone... ben kendi Twitch'im 2 milyon olurken Instagram 1 milyon olurken tuvaletteydim ama koyayım. Ben de böyle şeyler yok. Ben 20 milyon 30 milyonu kutlarım falan diye salak bitirme giriyormuşum. Ben öyle şeylere çok ne bileyim yapmışımdır belki karınca çiftliğimde 100 bine özel çiyanın ağzına lahmacun veriyoruz falan diye bir şey yapmışımdır ben. Burada merak edenler varsa 1 milyon abone özel oyun onu da söyleyeyim yani. Bize dört farklı meslek grubunda insan lazım. Geliştirici, tasarımcı, 3D modellemeci, sesçi. Geliştirici Furkan seni yazıyor. sen. Ne lazım sana? Ben böyle ego yapmıyorum. Ben taşak geçiyorum ki ironiyi anlayın diye. PC mi? PC mi? Ego sikiyim. Nasıl Abone PC ya? O senin PC'in yok mu? PC'si yokmuş. Oğlum PC'si olmayan developer olur mu lan? Şöyle şey duydunuz mu siz? Yani PC'si olmayan baş ilk İlk şart yani bu. Şimdi sponsor bu işin en kilit kısmı. Mutfağın ben, güzelmiş enişim Yani. Bu tarz işlerde sponsoru hızlı bağlamak. Tam modern çalışıyor. mutfak. Video falan. yok abi. Bu sefer oyunu, oyun yapılacak. Ne oyunu mu? Bizim kendi oyunumuz yapılacak işte. Güzel bir oyun olacak. Ne bileyim yani kötü oyun yapacağız diye çıkmıyoruz yola sonuçta. 3 tane notebook ya. Güçlü gönder işte abi yani. Oyun yazacağız yani. Nasıl entegre? Oyuna entegre edemem sizi. Yani oyununuza ikonunuzu mu koy? Videoda reklam çok ama MSI var yani. MSI'nin reklamı sıkıntı yok. Ya, logonuzu mu koyayım? logo koydur ya? Biz belgesel çekiyoruz şu an. Ha, belgeselde sizin notebooklar hep gözükecek yani yapılırken yapılırken. Evet. Notebooklar geldi. Şimdi Furkan Developer Bey. Bu seninki. Bebiş. Bu seninki yavrucuğum. Bu da benimki. Biz ne yapacağız ki bunlarla? Bak. Bir influencer'ın sellout yaparken ki şekli, şemali ve onun üzerine oluşturduğu kurgu çok önemli. Mesela en iyisi o yüzden seviyorum ben. Penis reklam yaptığını gizlemiyor. Ben de öyle bir adam değilim. Reklamsa reklamamına koyayım hani. E, reklamını yapıyoruz. Eğer kişi reklamı kimle yaptığını ve ürünün arkasında durabileceği bir ürünse, e, bunu da makarayla kukarayla izleyicisini kandırmadan sunabiliyorsa bal gibi reklamdır o. Tamam mı? O yüzden sıkıntı yok bu işte. Ama böyle hani izleyici aptal sanıp aradan kaktırayım, bilmem ne kaktırayım diyorsa, <laughs> düşüyordu gene önümde 5 de... a dur kamera nerede kül döktüğüm için birazcık şey durumda bir dakika etraf biraz pis gözükebilir Ya o suratı boş ver buna odaklan. Bak şurası kırıldı. Makro çek mi uzak çek? Uzak çekersem ne manası olacak? Görüyor musun bak limon detayı. Boya, boyamanın güzelliğine bak. Sonsuz ekran yapsana al kardeşim ama gözükmeyebilir. <laughs> Tor. <gülüyor> <gülüyor> gibi gibi şeyler. Neyse bak kırıldı bu ayakları kırıldı. Ama bunları yapıştırırım ben. <laughs> Bir tarantula ister misin? Tell me Bak kafası da böyle diğeri Bunun sakalının bağı da yok, ucunda. O yüzden bence daha realistik duruyor. Abi ellerin sosis gibi. Sikeceğim, şimdi sokacağım. Tövbe yarabbim. Oyun oynarız işte, ne yapalım? Oyun, takılırız böyle bir şeyler. Tamam oynamayız, çalışırız biz de. Aşkım, tasarımcılardan örnekler geldi. Bakacak mısın? Ha, süper be. Oo, e bu iyi ya. Bu işimizi görür her türlü yani. Bu daha fantastik bir şey ama bu da işimizi görebilir. Aa, bu biraz daha böyle enteresan. Siberpunk kafası bir şey çalışmış yani. Da, yavrum bu ne? Oyun. Burası çok iyi ya. Kızım bu GTA 5. Adam GTA 5'in ekran görüntüsünü alıp tasarımda yollamış bize. Oyun. GTA 5 bu. O yapmış olmaz mı? GTA 5'i. Bence sen o kadar küçümseme. Mi? Ciddi mi diyorsun ya? O mu yapmıştır bu? Selamlar. İş görüşmesi. Evet. Merhaba. En sevdiğim çar bu. Abi hiç kameraya bakmıyoruz. Belgesel çekiyorlar şu anda. Ee, yokmuş gibi davranıyoruz kamera. Bu arada Furkan, Ferhat... Bunu sen tasarladın değil mi? Yani Şebnem öyle söyledi bana ama bu senin tasarımın. Evet. Şimdi bu GTA 5 değil mi? Yanlış anlaşılmaması söylüyorum. Bu GTA 5'i sen tasarladın değil mi? Evet. Ekran görüntüsü almadı print screen'e basıp. Bunu direkt tasarladın. Evet. Şimdi sen bunu tasarladın şimdi bizde iş görüşmesi mi yapıyorsun? Evet. Biz de çalışacaksın yani bunu tasarladıktan sonra. Evet. E güzel. Okey. Mesela ne güzel olur biliyor musun? Twitch yayıncısıyla anlaşmak. Bir tane böyle her kafa oyunun bir Twitch yayıncısıyla anlaşması var ya. Hani öyle bir tane sağlam bir adam bulacaksın abi. Aslında böyle satışlara garanti etki. Abi bizim oyunun fragmanında senin gibi bir adam kullanmam lazım ya. Böyle hani yakışıklı, karizmatik hani fragmanın böyle etkisini <laughs> arttıracak bir adam lazım yani. Canı sağ olsun. Böyle hani böyle satışlara karizmatik hani fragmanın böyle etkisi mi oyunun fragmanında senin gibi bir adam kullanmam lazım ya böyle hani yakışıklı karizmatik hani fragmanın böyle etkisini artıracak bir adam lazım yani. E, ya oğlum canı sağ olsun Ne yapmam istiyorsun yapayım hemen. Diyeceksin ki bak döneceksin kameraya ben de seviyorum diyeceksin bu hani ben de seviyorum. Ben de seviyorum seslendiriyorum öyle mi? Mikrofonu el, elime alayım da. Ah. Cringe mi olsun yoksa seksi mi olsun? Abi full... Bunun bir... cringe olmama şansı var mı ya? Seksi bas. Yani ne kadar seksi o kadar iyi. Ben de seviyorum. Kupan <laughs> mı? Gülüyor. Gülüyor. Ya böyle arkadaşlık mı olur ya? Böyle arkadaşlık olmaz kardeşim. Ya olur oğlum bir şey yapmayacaksın ya. Yani Yap bitecek çok çok kısa ya. Ben de seni seviyorum. Beni değil oyunu seviyorsun oğlum. Beni değil oyunu ha, oyun, seviyorsun. Konumuz oyun. Oğlum ben sana yükseliyorum. Ne yapayım? Mesela bir tane şey saçları savururken böyle hani ben de seviyorum. Hani böyle bir şey. Ben de seviyorum. Bir tane böyle şey yap abi mesela dönerken dönverdik yani ben de seviyorum. Tam cümleyi bitirip mi döneyim? Dönüp bit geldiğim <laughs> zaman mı ben de seviyorum diyeyim? Kesmiş ama bunu kuyup Burada amaç şey aslında. Bilası yapamıyorum yani. Hani yapmayıp yapmayıp işini bozuyor aslında da pek öyle gözükmemiş sanki oyun yaparken örnek oyunlara bakmak önemlidir tamam hani oyun zekamız var genel tasarım zekamız var hani bir şeylerden böyle anlıyoruz ama örnek oyunlara da bayağı bakıyor. yapmaya Çünkü hevesliyim yani fark ettiniz Peki, mi Temel olarak en azından kafada bir şeyler oluşsun Fukan abi bak bize böyle bir şey lazım direkt yani bu kafada bir şey yapsak cuk oturur yani baksana 10 numara lan e bu Witcher ha Witcher işte bunu bunu birazını değiştirip yapalım yani olmaz mı biraz değiştir yapayım. aynı yani Witcher gibi süper olur yani Örnek işlerden bir tanesi. Direkt böyle bir şey yapmak gibi planımız yok. Ama hani ben hani oynayayım bir yandan, sen de o sırada gör istiyorum. En azından örnek bir şey olsun. Mesela Days Gone güzel oyun, nefis gözüküyor. Tasarım olarak mesela bu tarz bir kafa olabilir. Ha şimdi GTA 5 diyeceksin biliyorum senin uzmanlık alanında ama GTA 5 bize fazla yani. Hani o kadar uçamayız. Laptop vereceksiniz değil mi? Laptop. Senin laptopun yok mu ya? Konuş. <laughs> çok gerçekçi bu arada. Yani laf sokmalar falan göndermeler Uzun çok yani. iyi. Bilmiyorum. Şu an bir şey diyemeyeceğim abi sana. Bundan mı istiyor? Ama anlamıyorum ki sen. ne diyorsun? Bu laptop'tan olursa çok güzel olur. Ya halledeceğim ama bir saniye. Ferhat yani biraz... Tamam ya bir bakalım. Tasarıma bir karar verelim beraber istiyorum. Tamam bu laptop. ya içerisi çok adam oldu ya. İnsanların gördüğü zaman böyle etkilenebileceği güçlü bir kadın figür lazım. Hani bu kadın bu oyunu oynuyorsa ben de bu oyunu oynarım. Ya buna dayandırılmış bir marketing faaliyeti tutar yani. Güçlü bir kadın figür. Şimdi bir tane biz poster yaptırmak istiyoruz tamam mı? Bunu hem dijitalde kullanacağız hem de aynı zamanda böyle fizikselde kullanacağız. Bayağı böyle sen Kadıköy'de Beşiktaş'ta gezerken bunun posterini göreceksin. Dev çalışma yani büyük. Ya biz direkt seni düşündük. Hatta özel çalıştık bir tasarım. Hani seni bizim oyunla beraber konumlandırdığımız bir şey. Hatta gösterir mi? Hatta bir saniye şöyle bir hazır mısın? Geliyor. Bak, hadi neyse bir açalım böyle. At. 1 milyon abone bizim oyunun ismi. Sen, <laughs> ee, ben de severek oynuyorum ve adın yani Nikin. Pelin, görüyor musun? Dondu mu ya? At mı şey oldu? İnternet var mı şu an? Şey abi, bu aralar benim e, gözlerde biraz sıkıntı var da abi. O benim değil mi abi? Meryem bu sensin. E, şey o benim yani. E, şey abi e, ilginç bir çalışma olmuş tabii. Evet ilginç e, oldu biraz. Yani, şey özellikle yazıların ben şeyini çok beğendim. Üstteki olur. Bu işte ya yani. Sen şimdi var mısın yok musun yani? Var mısın projeye yok musun? Hani şey gibi oldu. Acun abi var mısın yok musun gibi yani. Ne diyorsun? Şöyle bir şey söylemek istiyorum abi sana. Hayır. <laughs> bir şey söyleyeceğim. Az önce birileri şey yazdı. O benim sahne kısmında bir yere koymuş mu bir daha onu anlamadım. Öyle bir şey gördün mü? Böyle bir şey olduğunu sanmıyorum. çok daha iyi oldu. Vallahi bu daha iyi oldu. Ne o bakayım? Ha bak. <laughs> bu ne ya? Niye be? Ya bence çok güzel olmuş ha. Enz bu olur mu? Altında Pikmin yazıyor. Vallahi ne var ben bunu kızım. Bu kalmış öyle yani. Ben evet abi. <laughs> mesela bak mafya. Benim direkt hani kafamdaki olaylardan bir tanesine daha benzer bir oyun Laptop yani. Tam olmasa abi. bile. Bu tarz bana daha yakın gelebiliyor. Böyle çizgisel giden oyunlar daha yakın gelebiliyor. Sen mesela daha açık dünya tarzı bir insan mısın? Hani GTA'dan dolayı soruyorum yoksa çizgisel oyun daha mı çok seversin? Evet. Hangisini abi? Evet abi. En sevdiğin mesela oyun türü ne abi? Hani daha hangisi de daha samimisin? GTA 5. GTA 5 okey tamam yani. Ama sen aksiyon mu daha çok seversin? Evet abi. Ne? evet abi. Ne tarz aksiyon mesela? Böyle e, uzak çatışmalı aksiyon mu seversin? Kılıç, balta, o tarz şeyler mi daha çok hoşuna gidiyor? GTA 5. Yani silahlı aksiyon <laughs> seviyorsun. GTA 5 aynen. Sokucam sokacağım GTA 5'i ne? Anladık GTA sen yapmışsın tamam oğlum. Bir cevap ver lan diğer sorulara. Ya ben nasıl mobbing yapmış olabilirim ya? Ya öyle bir şey mümkün mü ya? Adama bağırmak mobbing mi? O adam dolandırıcı ki. Ya böyle salakça bir şey oluyor. Nasıl mobbing yapacağım ya? Dolandırıcı değil mi? Abi adam ekran görüntüsü almış. Tasarımcıyım diye geliyor. Fragman yapacağız tamam mı? Oyunun fragmanı abi. Baya sinema filmi fragmanı gibi düşün. Bana böyle profesyonel kurgucu lazım. Hakikaten de film gibi düşün bunu abi böyle. Profesyonel bir şey. Bu arada piyasadaki... Hani ...iş yaparım, şunu yaparım, bunu yaparım diyenlerin çoğu böyle yani. Herkes böyle değil de... ...birçok insan böyle harbiden. Ya senden bir beklentisi var, ya işi daha yapmadan ya da ne yapabildiğini göstermeden... ...bir şeyler alma yolunda, alma peşinde... ...çok garip insanlar var ya. Bu şekilde başlarsan, evet kurgulayacaksın yani. Hani... <laughs> Sen yaparsın diye düşünüyorum. Dolayısıyla yapmasını öyle dediler bana <laughs> ama. De evet. Valorant funny moment yaptım. PUBG <laughs> funny, funny moment var. Funny mamutçu kurgucular. Mutluluğun funny moment var. İşte benim <laughs> yüzüm funny moment var. Funny moments yapıyorum. GTA 5 funny moments var. Yapıyoruz yani. Onu da yaparım. Sizin oyun abi. Ona da bir funny yapalım. Ona da bir funny yapalım. Bizimki zaten Kendiliğinden funny. Valorant diyorum yok, PUBG diyorum yok. Daha neydi yapacağım ya? Ne yapacağım abi ben sana? Şimdi oyunları böyle yaparken abi pazarlamasına da eş zamanlı olarak başlamak lazım. Çünkü pazarlamada en az oyun yapmak kadar önemli bir şey. Şimdi biz bunun için bir fragman yaptık. Hani fragmanın görüntülerini falan hep çektik, hazırladık ama ses lazım. Ya yani sesler benim sesim olmaz. Seslendirme bu konularda kritik bir şey yani. İyi bir ses gerekiyor. Bunun için de çok güzel bir adamla pazarla oturacağım yani. Kısmetse o seslendirecek. Bitti abi fragman bu. Nasıl? Bok gibi. <laughs> abi dalga geçme yani. İyi yani. Abi dalga geçmiyorum. Bok gibi olmuş. Nasıl bok? Bağışlara bakacağım. Yani ne, ne demek bok yani? Ya şimdi, yani boku anlattırmadan yani şu kötü yani hani yan yana koyalım. Farkını kimse anlamaz bence. Oğlum abartma lan yani. Şimdi senin sesin yok. Senin sesin eklenince on numara olacak yani. Her türlü gideri olur ya sesinle beraber. Ya ben bunu, bunu mu seslendireceğim ben? Bu, buna ses mi koyacağım buna ben? Ben mi koyacağım? Ses mi koyacağım? Sen ben? koyacaksın sesi abi. Bir ses vereceksin. On numara fragman olacak işte yok ya. Yok abi yapmam mümkün değil. Nasıl mümkün değil ya? Müm mümkün değil abi. Bunu, bunu seslendirmeyeyim ya. Yani? Ben seni anladım abi. Sen bana IBAN'ını atsana. Ne IBAN? Ne yapacaksın IBAN? Yok abi seslendirmem ya. Şu IBAN'ını atar mısın ya? Mümkün değil. At abi IBAN'ını. <laughs> Sen IBAN'ını atar mısın abi? Abi gider mi Hayır IBAN falan yok seslendirmeyeceğim bir. Alt tarafı iki tane numara göndereceksin. Abi iki tane değil bir kere IBAN numarası. Bunu bir bunu bir öğren hiç göndermemişim belli ki. Hayır abi atmıyorum. Oğlum seslendireceksin. Şu IBAN'ı atsana bana. Atmayacağım ya. Seslendirmiyorum. Git. 1 milyon abone özel oyunu. Bir insan, bir adam. Gerçek bir oyuncu. Sevgi dolu bir eş. Hayvan sever. Bir oyuncunun olabileceği en üst form. O Enis Kirzo. Kirazoğlu Ve artık o da oyununu yapıyor Enis Kirazoğlu yapıyor bu oyunu Üstelik tek başına yapmıyor Ekiple yapıyor Çünkü tek başına oyun yapmak zor Bu ekip bilgisayar kullanıyor Ama oyun oynamak için değil Oyun yapmak için bilgisayar kullanıyor Şimdiden popüler insanlar sıraya girdi bu oyun için Ben de seviyorum Görüyorsunuz işte Herkes bekliyor bu oyunu bir milyon Çok abone adım. özel oyunu. Bir insan. Bundan bir... nasıl? aynı devam ediyor işte yani nasıl? Şey oyunu da açalım. Oyun fragmanı mi yine? E işte bu yani oyun fragmanı abi. Tam da oyun yok abi. Seni izledik sadece. Böyle yapayım dedim bu fragmanı. Niye ünlü insan yazıyorsun? Oğlum iyi misiniz? İnsanlara ne diyeceksin? Böyle mi çıkartacaksın fragmanı? Ha. E i̇nsanlar demeyecek mi? Oyun nerede? Seni izledik sadece. Ben 10 numara 5 yıldız olmuş abi eline sağlık. <laughs> Eyvallah. Sal. Vallahi diyorum eline sağlık. Eyvallah. <laughs> Nasıl 10 numara 5 yıldız. Hiçbir şey yok. Oyun mu oyun yok. Sadece enisi izledik. Abi farklı bir bakış açısı ya. Bu adam milyonlar neyi seviyor? Böyle anlattığı için seviyor. E yine bu şekilde anlatmış. Milyonlar izleyecek bunu, beğenecek ya. Oğlum, oyun yok, oyun. Bu adam oyun çıkartıyor. Oyun fragmanı olması gerekiyor. Oyun yok ortada. Enisi izledik sadece. Enisi abi var. Siz iyi değilsiniz. Ben de şu an iyi değilim. Kolay gelsin size. Şu zincirleri kıralım ya. Biraz bir farklılık ya. Ben sana açayım mı demo oyun, bizim oyunu? Vallahi aç abi e valla. Şimdi gelir zaten ben de oynayayım diye. <laughs> Çıldıracağım ya. Getirdi bize. Oyun <gülüyor> <kaldı>. <gülüyor> Kendini çekmiş. Manyak. Diğeri de diyor ki çok güzel olmuş. Lan neyi güzel. Oyun fragmanı yok. Oyun yok. Oyun. Kendini çekmiş adam yani. Aa bak burada özellikle çalıştık bu detayları. Abi grafikler inanılmaz. Değil gibi akıyor gerçekten. Yani şu ataklar falan inanılmaz iyi. Ee, Her iyi abi, oynamış. Bir şekilde counter yapıyorum değil yani... mi? mi? Yani. 60 yıllık RPG'yi geçmiş vallahi Ferit. Of AI falan inanılmaz iyi abi. Grafikler falan da efsane. Tabii abi, canım. Benim filmde, filmde falan film oynadı bir de. Filmde falan oynadı bir de. Ne, ne yapıyorsun sen? Ben serin oyunu oynuyorum abi işte. Baksana olaya ya grafikler, grafikler. ee bak botlar bile 10 numara NPC'ler hareket ediyor. Abi 8 board soruyor. Witcher oynuyor. Abi adamların oyunu işte ne güzel yapmışlar Oğlum, Witcher ya. Oğlum 3 abi, bu 3 3. Demo diye adam bunu mu oynatıyorsun? Abi ya yani, ortak vizyonumuz aynı ya. Hani benzer bir yani, şey. Ne diyeceğim yani. amına koyayım? Dur O yüzden Bunu örnek olsun diye oynattırdı. Ya yani böyle olacak işte bizim yani. Oğlum bu demo değil bu oyun. Çıktı bu oyun. Oynanıyor, hatim edildi insanlar tarafından. Witcher 3 bu oyun Kemal. Abi adam ortak vizyon diyor biraz şu Türk yapımcılara da bir destek olalım ya. Ha ben destek olmuyorum şu an yani. Ama adam ne güzel yapmış akıyor işte ya. Ortak diyor vizyon diyor. Aynı vizyon yapacağız ya. Abi siz kafayı yemişsiniz. Yani çıldıracağım amına koyayım ya. E gel az oyuna gel. Bu küfür neydi bir kere? Ne bileyim. Ben. Her şey yaşıyor yani şu an şehri ya. Öyle hissediyorum yani. Onu. Grafikler de inanılmaz abi. Abi bu makine o yüzden alıyorum <laughs> Nasıl? Ya, ya oğlum çok iyi ya. Olay yani sen altlar falan çok iyi oğlum. Optimize <laughs> mi abi? Optimize abi, ya. Tamam, şey Yapmış olduk, olduk, olduk ya. ya. Yani de... çekilecek de bir şey abi, yok zaten. Ya önemli olan niyet abi zaten. Ben Başka. aynı düşünüyorum seninle. Benim problem şu abi, yani komik değilim. Hani komik yazamıyorum. Ya benim bildiğim YouTube'da en çok gülen insanlardan bir tanesi sensin. Yani ne yapalım? Hani nasıl bir senaryo çalışması yapmam lazım benim bunun için? Oyun oyun senaryosu... Ha, benim aslında çok güzel bir fikrim var. Bizim bu Hürriyet Mahallesi'nde geçiyor. Hürriyet Mahallesi'nde oyun nasıl geçsin ya? Hürriyet Mahallesi'nde oyun geçer mi ya? Geçer oğlum niye geçmesin? 100 tane oyuncu uçakla Hürriyet Mahallesi'ne atıyorlar. Böyle her çember var. Çember yavaş yavaş daralıyor. Haritada herkes birbirine patlatıyor. Orada hayatta kalan bir kişi bir tura geçiyor. Orada da survival mod başlıyor. İşte çevredeki çalı çırpıyı topluyorsun. <laughs> onunla kendine baraka yapıyorsun. Çünkü gece dolar geçiyor. Eğer gece dışarıda kalırsan dolar sana bıçağı takıp kaçıyor. O yüzden barakanın içerisinde <laughs> kalman lazım. Böyle bir ayı atlatabilen 10 oyuncu 5 yerden çift kale maç yapıyor. Tabi bu arada 3 dakikada bir havadan renkli renkli şekerler geliyor. Tüm renkler yan yana onlar patlıyor ekranda yer açıyor. Sen yana bir tane kız çocuğu veriyorlar. Dünyada meğersem salgın varmış. Herkes zombiye dönüşüyormuş. Meğerse kızın damarında Türk Hava açısı varmış. Onu çıkartıp tüm dünyaya vurup Salgını bitireceklermiş. Tam kızı aile ekibini yetiştiriyorsun. Bir bakıyorsun karşıda bir tane inşaatta aşık aşıklar elem yapıyor. Ufak bir tane helikopter var. O helikopterle binaya dinamitler yerleştiriyorsun. Altı oyunu mixledi şu Hatta an. Abi oyunun ara sahnelerini yöneteceksin, bak abi film yönetiyorsun sen, ya, ne bak alakası film var yönetmenisin abi. sen, oyunun ara sen geçen ya. Abi ya oğlum bak film yönetmeni diyorsun da aynı şey mi ya? Abi aynı şey, ara sahneleri şöyle bir yönetmen gözüyle, bak böyle olsun şöyle olsun. Madem dedi. aynı şeyse kardeşim, benim de sana yakışan bir rolüm var, gelirsin oynarsın, o zaman ben de senin işini yönetirim. Film. Film. Filmde oynayacağım ben. Evet oynayacaksın. Oğlum ben ne anlarım lan filmde ben oynayacağım. Ben ne anlarım oyunda, aynı şey. O zaman filmde oynayacağım ben, sen yöneteceksin, okey mi? Ee, okey. Tek başıma oynayacağım peki ben? Ben de oynarım. Uzun zamandır oynamıyorum. Biraz paslandım ama oynarım. Valla bak rol falan varsa ben oynarım. Oynamayayım var <laughs> Geçen gün Poli Simulator oynadığı bir videoya denk geldim. O kadar tatlı oynamış ki yani bayıldım ya. Açarım. Biz işte. Can söyledi benim de bir arkadaşım. Kanımla beraber acayip acayip televizyonla... Ve direkt filme geçti kaldık. bak. Televizyondakilerin çoğu uydurma abi. şey demiyorum bak buna bir şey demiyorum. Ama insan gene de bak garip garip şeyler öğreniyor. Mesela Tenebin boklu. Tene ne? Bin bu. sen biliyor musun Tenebin Bimbo'yu? Bunlar böyle her türlü suç işlemeyi kendilerine adet edilmiş. <laughs> Şimdi <laughs> gene oluşan bir kıvılcım İçinde böyle her türlü suç işlemeyi kendilerine adet edilmiş. Size <laughs> <İşte> bak. <laughs> Allah'ım ya. Şimdi... Bu eksik yakalayamadım ya. Bunlar böyle her türlü suç işlemeyi kendilerine adet etmiş. Ya <laughs> amına koyayım. Şimdi bu ağzı nasıl göz videonun ya? Adım Şebnem. Yaklaşık 8'im. İkimiz. Çok yaklaştı oyun yani. yapacak bir youtuber arıyoruz yani. Yani böyle onlarlarsa kendileri de yarın ölür demek. Oğlum bayağı bayağı baya film çekmişler Aa. arkada bu arada. Çıkabilir Selamlar. o film. Selam abi. Bizim oyunun diyorum YouTube videosunu çekeceğiz. Yani böyle let's play yapacak bir YouTuber arıyoruz yani. Sen çeker misin? Yani popüler adamsın da. Alt tarafı oynayacaksın yani. Yok abi ben oyun videosu çekmiyorum. Hiç mi çekmiyorsun ya? Hiç. Sıfır. Yani bir kere çek. <laughs> yok abi. Yok. Vallahi çekmem de. Var mı çeken tanıdığın biri? Hakikaten bugün en özel günlerden bir tanesi benim için. Ya bir yıla yakın sürede uğraştığımız oyunumuza e, oyunumuzu en sonunda hep beraber göreceğiz burada. Oyun zevkine güvendiğim insanlarla beraber bir bakacağız, yorumlayacağız, analiz edeceğiz. Final halinde çok yaklaştı oyun yani. O acayip heyecanlı. Ee, telefon yoktu maske. <laughs> Vallahi baya heyecanlandım ya. İlk defa oyunu göreceğiz hep beraber. Furkan. Furkan hazır mı? O hazırdır diye düşünüyorum yani. Furkan açacak çünkü o oynayacak biz bakacağız. Hazır mı lan? Evet abi. E bence güzel olmuş. Öyle mi diyorsun? Bence çok güzel. Şu ilerdekileri de vursana bir ya. Onu da bir görelim. Abi bu oyun satar ya. Abi çok iyi, çok çok iyi ya. Öyle mi diyorsunuz ya? Çok iyi oğlum. Ne bileyim sen... Bu arada bunun sonunda gerçekten bir oyun şaksaydı böyle ama baba bir oyun. Şşş. Belki biraz şeye benzemiyor mu? Herkes troll sanarken satışta pat. Ne ya bu? Şey gibi sanki bu, hafif bir Mountain Blade mi desem? Ya yani yok, o da değil abi ya. Ne bileyim biraz şey gibi sanki. GTA ha, çıkacak sanki. mı dedi? Yok ne bileyim GTA 5 de değil. Böyle ne bileyim işte... Allah Allah ya. İyi, yakında de, o zaman de. o tip şeyleri kapıştıracağız. Yok abi, o da değil ya. Yani, yani Insight diyeceğim ama... Yok be abi, Insight da değil ya. Oğlum şeye benzememiş mi ya bu Assassin's Creed'i? Sen söyleyeyim mi şey gibi olsun diye. İyi oğlum bu çok benzemiş. Yani bayağı aynısı olmuş yani. Ya, ya ben, şaka de ben de şimdi bir tekrar baktım da bu bildiğin hakikaten aynısı bu. Yani bunu niye alsın abi adam satmaz bu. Öyle mi yani hmm. diyorsun? Bence çıkarmayın bunu. Hadi ya. Çıkarmayın bunu abi. Çıkarmayın bunu ben abi. Ben bize... bir sene bir oyun üzerine çalışıyorsun çalışıyorsun. Oyun çıkıyor. Kendi aranda oynuyorsun. Eee çıkarmayın abi. Ben ya. Bugün oyunun incelemelerinin yayınlanacağı gün. Oyun henüz piyasaya çıkmadı ama inceleme sürümlerini gönderdim YouTuber arkadaşlara. Onlar videolarını bugün paylaşacaklar. Ama ben de ilk defa göreceğim. Hiçbiriyle konuşmadım yani. Hani mesela dost falan ne demiş? Hiçbir fikrim yok yani. ilk defa videoda göreceğim ben de. Özellikle dedim hani abi istediğini söyle serbest. Stinkçim ne yapıyorsun Kim? Şey çıkar diye umut ediyorum. Deniz. İncelemeler çıkmış. Dostun videosu yayınlanmış. Harbi mi lan? Evet. Aha. Gün geldi. O gün geldi. Hadi bakalım. <laughs> Ben prensipleri olan bir insanım. Öyle popüler olan her şeyin üzerine atlamam. Abi Elif abinin bir oyununu incelesene. Peki ulan benden virah gitti. İnceliyorum. inceliyorum işte. Birazcık böyle kendimi zorlayarak da olsa bitirdim ve inceliyorum. Ama önce... Bu video MSI sponsorluğunda hazırlanmıştır efendim. Ve bugünkü dikkat çekeceğimiz modelde şu anda ekranda gördüğünüz GE66 Raider. GE66 <laughs> Raider yine başkaları kazandı ya of sponsor almış olması gereken sponsor almış ya adam, adam. benim <gülüyor> videonun <gülüyor> önüne sponsor almışlar lan bari benim oyunun incelemesinden ben ben... <laughs> ulan yine bu senaryoda en en para kazanamayan ben oldum ya lan bu ben, ben. Enes'in 1 milyona özel abone oyununa dönersek... Her zaman gibi dürüst olacağım. Oyun bok gibi arkadaşlar. Yani ne diyeceğimi sanıyordunuz bilmiyordum ama bok gibi. Bunu yıllar içerisinde incelediğim kaç tane oyun ama için... Ama yaratıcı da görüyorsun değil mi? ...bok kelimesinin hiçbir oyuna bu kadar yakıştığını hatırlamıyorum. Enes'in 1 milyon abone oyununa cuk diye oturdu ya... Abi sponsor değilim Bu kadar sadece. rezil bir şey oynamak. Lan yemin ediyorum bu oyun yüzünden oyun oynamayı falan toptan bırakmayı bile düşündüm. Hayattan soğuttu lan. mı sanıyorsunuz? Enes. Efendim? <laughs> Bebeğim, Mete'de de video yayınlamış. Efendim? Bizim oyunun videosu. Bugün Enis'in 1 milyon abone özel Güzel oyunda oynayacağız. Ama oyuna geçmeden önce bugün bu oyunda bizlere eşlik edecek olan MSI'ın bu laptopuna sonsuz. Bu da sponsor da. olmuş. Kendisi bir <laughs> nefis. Ekranda da gördüğünüz gibi ışıklarıyla, tasarımıyla Aynı sponsor bu da almış. RTX'in gücünü de arkasına alıyor ve çalıştıramayacağı oyunda yok. Enis'in oyunu zaten bir şeye bekliyor. Valla oyun hakkında ne desem bilemiyorum. Yani sanırım devam edemeyeceğim ya. Çünkü beni çok sarmadı. Eğer sizler de çok hani şey yap. Tuna oynadı mı? Bizim Pintipan'da. Hanımlar beyler farkındayım, merak Story ediyorsunuz, atmış. sıkça soruyorsunuz Tuna. yani. Kiraz oyunu yayın dışı oynadım ama çok fazla sarmadı ya benlik değil maalesef. Ama biz akşam Bannerlord'a devam edelim, <laughs> bekliyoruz <sizi>. Bannerlord oynayacakmış. <laughs> Bannerlord oyunu o zaman, oyna yani. 1500 bölüm Bannerlord oyunu abi. Buradan da MSI'ya teşekkür ediyoruz. <laughs> 1500 bölüm sponsor almış. Abi anlamadığım şey şu. Ya siz zaten benim belgesele sponsorsunuz yani oyun hikayesinde siz komple varsınız zaten yani komple. Hani bir de bunun üzerine gidip niye benim oyun Niye Benelord hiç... oynamadığımı anladınız mı şimdi? <laughs> Uzun soluklu. Yani insanlara sponsor oldunuz ki? Ay sadece bana sponsor Çünkü olun. hiç yapamayacağım bir şey. Benden 1500 bölümlük bir seri mümkün değil alamazsınız. Demiyorum. Herkese sponsor olun. Eyvallah bir şey demiyorum da ya benim hepsinde oyun oynanıyor benim yani. Hani benim oyundan odak sizin ürüne kayıyor yani. Ya siz, siz seçmiyorsunuz. Tamam eyvallah da yani hani bir söyleseydiniz aynısının oyunun olduğu videoyu koymayın deseydiniz yani inceleme seyrediyorum sizin ürünü seyrediyorum. Hani neyi seyrettiğimi anlamadım ya. Ben öyle yapmıyorum. Hayır ben öyle yapmıyorum. Hayır benim hiç öyle olmadı. Farklı düşünüyorum ben. Haftaya o zaman yaparız tekrar. Okey. Kolay gelsin. Bay bay. Evet, e, profesyonel belgesel ekibimiz gitti. Artık geri kalan kısmını ben çekeceğim. 70 75 bölüm Kafi <laughs> abi zaten ömleli. <laughs> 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 Enis Kirazoğlu kameralarımızda şu anda. Ne oldu? Büyük oyun yapımcısı. Ne oldu? Oyun bitti mi? Oyun sevildi mi? Sevilmedi. Oyun yapmak kolay mıymış? Değilmiş. Bir sürü para da çekildi. Krediye de başvuruldu. O kredi ödenebildi mi? Ödenemedi. Para ne oldu? Çarçur oldu. Helal be büyük usta. Eee <laughs> bu oyun ikincisi ne zaman çıkacak? Ya da var mı yeni projeler, yeni oyunlar? Ha? Daha gideceğim banka çekeceğin kredi kaldı mı? Bravo be! Bravo sana büyük usta. Büyük oyun yapımcısı. Büyük usta. Biz Kirazoğlu. Bravo. <laughs> Güzel video yapmışlar ya ben çok beğendim.